Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz, keyfiniz yerinde mi? Her şey yolunda mı? Bugün sizinle Clash Royale oynuyoruz. Çift evrim turnuvası geldi. üç nokta dokuz iksir bedeline sahip bu D S ile birlikte de bu turnuvayı oynamak istiyorum. Uzun zamandan beridir de evrimli yarasayla oynamak istiyordum arkadaşlar. Tam istediğim, hayalini kurduğum D S'lerden bir tanesi bu. Hem okçuların evrimli olmasını istiyordum hem de yarasaların evrimli olmasını istiyordum. Bu turnuva şu anda tam da benim istediğim desteğe göre. Bakalım bu D S ile turnuvada on galibiyete ulaşmayı başarabilecek miyiz? Video beğeni atmayı unutmazsınız. Kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsınız ki sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bu videoluk kamerasız olmak zorunda arkadaşlar. Hatta böyle birkaç tane daha video kamerasız gelebilir. Bunun nedeni kameramın gene kablosuyla alakalı sorun yaşıyorum. Tekrardan siparişini verdim. Artık gelmesi kaç gün sürerse o kadar kamerasız video yüklemeye mecbur kaldım. Evet, ilk maçın startını verdik. Plato geldi karşımıza. Bol şans dileyerek başlıyorum. Direktmen okçularla başlayabiliriz. En azından evrimisini çevirirsek de çok daha fazla iş yapabilir. Şimdi bu kardeş hangi evrimliği almış? Evet, genel itibariyle zaten bu turnuvada da muhafızların kullanılacağını tahmin ediyordum zaten. Bizim elimizde de hem atıcı hem de iskelet ordusu olduğu için şanslıyız. En azından bu turnuva nazarında arkadaşlar. Şimdi ona çarpma, tomruk herhangi bir şey atarsa eğer elimdeki yarasaları da değerlendirebilirim. Çok tatlı bir şekilde savunduk. Şimdi sol taraftan da bir tane şeye çıkacağız. Atağa kalkıyoruz. Sen şöyle bir ana kuleye uyandırır mısın kardeş? Tamam, süper. Oraya bir de Valkür attı. Fişekçi. Kardeşim sen nesin böyle ya? Abi çok illet bir kart. Gerçekten. Ama bir o kadar da güzel bir kart. Direkt bir atak yapıyorum. Atmayacağım. Bir dakika hocam. Mini Pekka bizi harcar. Gerçi orada yarasalar falan da vardı. Tamam, bir sonrakine daha tatlı bir atağa kalkabiliriz. Atacak mısın minici kanka? Bakıyor e. No. Atmıyor e. Şimdi kanki. Bak şimdi sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Sana şöyle bir tarife yapabiliriz. Yarasalarla birlikte atıcıyı da destekleyeceğim. Lan köprüde kaldı. İnanılmaz. Tamam. En azından şu anda mezarlığa müdahale etmiyor. Çok tatlı hasar çıkarttık. Aşırı tatlı hasar çıkarttık. Süper. Fişekçi olaya müdahale etti. Fişekçisi de galiba şeydi değil mi? Evrimliydi. Hocam şöyle elinde tomruk vardır, çarpma vardır, bir şey vardır. Halk olmayalım. Evet, öfkesi varmış. Sen bir ölsene. Şimdi ne yapacaksın bunlara? Öfkeyi de attım. E Valkürü. Hocam be. Süper. Şimdi oh, tadından yenmez. Kardeşim adamsın. Bak işte bu olmadı. Böyle gelin çocuklar siz. Kızlar. Uf, terme tertemiz. Geçmiş olsun kardeşim. Buradan üç taş gelir daha şey sana. İşte öfke de at.
Hocam tersi de almak istiyorum bir yandan da. Tereddütte kaldım. Neyse şeye gerek yok arkadaşlar. Daha fazla taç alana ödülü daha fazla vermiyorlar. O yüzden rölantıdayım. Aceleye gerek yok. Savunmada kalsam yeterli. Kardeşim vurmaz o ya. Vursa da iş çıkartmaz. Bitti gitti o iş. Hadi sen bir sonraki maça geç. Haydi bakayım. Muhafızları da çok kullanmadığı bu arada güzel bir öfke attı arkadaşlar oraya. Birçok iskeletimizi yedi. Bak cadı. Sonraki maça da bağlandık. Alperen geldi. Türk bir kardeşimiz geldi. İzliyorsan da selam olsun. Kucak dolusu kalp. Kardeşim benim, bol şans. Şöyle başlayacağım. Elim biraz kötü geldi ama olsun. Şimdi kesinlikle okçuları da vardır diye tahmin ediyordum ama şey varmış. Fişekçisi. Bir dakika hocam. Onu atmama gerek yok. Bir tık hasar yiyebiliriz. Süper. Kanka çok geç kaldın. Şöyle yapabiliriz. Bir deneme yapıyorum. Bakalım neyim var. Küçük Prens. Evet biz iyi bir şekilde vururuz. Aslında yarasaları atarak da gene atıcıyla da kuleye vurabilirdik ama rölantıda kalmamız iyi. Tamam. Küçük Prens bayıldı. Yeteneğini de kullanmadı. Ana kule uyandırır mıyız? Şöyle yaparsak uyanır diye tahmin ediyorum. Attın onu fişekçi. Adamsın. Bir tane de kuleye vurdun. İki kat adamsın. O ne? Atak yapacağımı düşündü galiba ama yapmadım. Aslında yarasaları tutmak istiyordum. Çünkü tomruğu var. Ve bir sonraki kraliyet domuzlarına kesinlikle şeye atmamam gerekiyor. İskelet ordusunu. Ezbere bir tomruk bizi bitirebilir. Hocam ben atağa kalkayım o zaman. Tamam. Şimdi buradan kesinlikle atak gelecek bu arada. Yüzde bir milyon atak gelecek. Şöyle bıraktım. Arkasına fişekçi atacak mısın? Atacaksın tabii ki. E tamam, biz savunduk. Hocam sağ tarafı destekleyebilirim. Oradan bir tık hasar alabiliriz. Hatta okçularla birlikte atıcıya da destek vereceğim. Evet, sol taraftan sağlam hasar verdi ama sağ taraftan biz kuleyi yakaladık. Küçük Prens mi? Orada Küçük Prens de G G. Gitti mi? Aynen öyle. Tamam, süper. The Kanks. Savunurum da. Vurmayın lan. Tertemiz. Hocam bir de atağa kalkıyorum ki daha fazla atak yapamasın diye. Şöyle bıraktım.
Çok iyi. Arkada okçular var. Evrimli okçu musun be? Abi bu kart hala çok iyi arkadaşlar be. Cidden çok iyi. Az önce tohumunu atmıştın, döndürememiş olman lazım. Aynen öyle. Evrimli okçu arkadaşlar hala mükemmel iş çıkartıyor. İyi oyunu kanka. Eline sağlık. Sana kucak dolusu da kalp gönderiyorum. Sonraki mücadeleye de bağlandık arkadaşlar. Rakibimizi bulduk. Çinli bir arkadaş. Ben Çinli'ye benzettim bu arada yazılarından. Böyle bak. Havan oynuyor. Havan evrimli miydi? Bu arada göremedim ya, bakamadım. Ee, ismine bakıyordum. Muhtemelen evrimlidir ama yani havan oynayacak, oynuyorsa kesinlikle evrimlidir. Şöyle o havanı bir alayım. Bir tane vur lan dev. Adamsın. Abi dev var ya, böyle o buff'ı yedikten sonra da gene böyle kuleye yapışmadan da uzaktan gene bir yumruk atabiliyor. O da aşırı tatlı olmuş ve bu arada rakibin gırlı iksir fazlası var benden. Şimdi ben muhafız destelerini genel itibariyle savunabiliyorum. Bakalım bu rakibimizi savunabilecek miyiz? Güzel. Çok güzel sağlı solu geldi. O ne lan? Zıbır. Tamam. Bir dahakine oklarını daha dikkatli ve temkinli kullanacaktır kesinlikle. O yüzden bizim de dikkat etmemiz lazım. Evet, zorlu bir deste. Minyonları da var. Şöyle gel. Siz de şöyle gelin gençler. Almayayım sizi hiç kuleye. Ben olsam savunmazdım ya gece cadısını. Savunma kanka. Gerek yok. Aynen öyle. Bir tane vur lan bari. Ulan o kadar savundu. Şimdi hocam. Devle başlayacağım. Elimde atıcı var. Atıcıya güveniyorum.
Kneel, numbskulls.
Atacak mısın havanı? No. Şimdi arkadaşlar şöyle ikiye böleceğim. Okları atacak mısın kanka? At oklarını. Atmadı. Şimdi zehirle oraya indirebiliriz ya. Giden bir dev var çünkü. Onu da durdurması lazım. Lan dur lan muhafız. Okçu hala yaşıyor. Atıcının arkasında. Atıcı sola vuruyor. Lan gitti. İskeletleri de aldı oradan. Ejderleri. Ya okçu şey. E, evrimli okçular var ya arkadaşlar. Ya şu video içerisinde bir kere daha anladım. İnanılmaz iş çıkartıyor. Şöyle bölüyorum.
Doing it for the fans.
Hafif sağ meyili attım. Çok güzel. Abi iskelet ordusu süper iş çıkarttı ya. Şöyle attım.
Oo, atıcı sola gitti. Kötü oldu la bu. Neyse. Şeyin yeteneğine basmadı. Hocam. Rölantıda kalabiliriz. İşi götürebiliyoruz. Dur lan. Oğlum ne oluyor lan? Yavaş lan. Ya timing'e bak. Timing dediğimde adam zaten bilerek yaptı onu ki. Süper, savunduk. Kanka bu ataktan da bir şey çıkartamadıysan bitti bu iş ya. Sat. Oyunu sat. Atacak mısın oraya? Adamsın. Süper. on numara beş yıldız, tamam. Şöyle gel. Baba it. Aynen öyle. Oğlum sen niye atıcıya madenci atıp duruyorsun lan? Okları tutturamadım bu sefer. Hiç aceleye gerek yok arkadaşlar. Savunabiliyoruz. Adam hasar veremiyor. Sakin sakin oynayabiliriz. Oh süper. Kanka böyle gelin. Evrimli okçu bir yaşasın. Tamam, en geriden çıktı. Ben de en geriden çıkıyorum. Yeteneğe de bastın. Bu nasıl yetenek Acun Bey? Hocam bir işe yaramaz. Evrimli okçu ya. Bir tanesi var ya. Süper. Gel böyle. Böyle gelin çocuklar. Aynen öyle. Abi adam var ya, fitil oldu be. Bu nasıl yetenek Acun Bey? Sen bir bayıl orada kanka. Hocam atarım mezarlığı. Vurun lan. Vuruyorlar, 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 vuruyorlar. E, iyi oyundu. Tabii kardeş. İyi oyundu. Bu arada gerçekten iyi oyundu ya. İyi savunma yaptı. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Bu bizim bu arada kazanırsak yedinci galibiyetimiz olacak. Ellam. Şimdi muhafız mı oynuyorsun kanka? Artık muhafız görmekten. Kanka onu yanlış attın ama ya. Böyle bir şey yapabilir miyiz? Yaparız tabii ki. Bizi kim tutabilecek ki? Tabii ki Tomruk. Yeter. Vallahi yeter. Her tur küçük prens görmekten artık. Lan çok yanlış attın lan onu. Alır mıyız onu? Vur. Adam gibi adam. Küçük prens çok gör görüyorum arkadaşlar. İnanılmaz fazla görüyorum küçük prens. Yani nerf de yiyor aslında ama hala çok O P, hala çok güzel bir kart. Gerçekten çok iyi tatlı bir kart bu arada. Gerçi ayarından ama ya. Vurmazsın değil mi? İtti lan atıcı. Bu sefer doğru attı bu arada. İtti lan adam gibi adam be. Yani bir tık daha ufak sanki böyle bir nerf. Yeteneğine bir ufak bir nerf. Kanka.
Bastım zehri ya. Kuleye de vuralım en azından. Yetenekte bastığı için o da bayılsın istedim. Yeteneğine bir tık böyle sanki nerf gerekiyor gibi ama o zaman da komple çöp olur. Bilemedim ya. Şu an tereddüt yani bu konu. Kartı bitirirler yani. Bir tık daha nerf verirlerse yeteneğine de kart oynanmaz hale gelir. Oo, geliyor mu binici? Geliyor tabii ki. Oha, nereden lan iskelet ordusu? Abi depremin son anına denk geldi ya.
Um, excuse me, do you know who I am?
Hocam zehir atacağım. Ulan full zehire gittik ya iş. Aa, buz ruhunu almış lan evrimli olarak. Kanka iş yapıyor mu? <laughs> Hocam geliyorum hata bu sefer. Oh, tadından yenmez. Kanka geçmiş olsun. Bitti ya o iş. Senin imkanı yok buradan kurtaramazsın daha. Bitti yani iksirin. Bir küçük prensi atacaksın. Bunu atmama bile ne gerek yok. Bitti o iş. Aynen öyle. Hocam onu da attın. Ben de tersten atak yaparım o zaman. Bak deprem atıyor. İkinci kuleyi almayayım niye? Elinden çabayı, gelen çabayı gösteriyor ha. Aldım, ne oldu? İki tacı da aldım. Üç tacı da alıyorum. Ne oldu kardeşim? Aldık. Aynen öyle. Evet, sonraki rakibimizi de bulduk arkadaşlar. Bu kardeşimiz da... Lan bu da Çinli'ye benziyor ya. Goblinler. Bu turnuvada ilk kez gördüğüm bir kart. Okçular çok gördük. Muhafızlar çok gördük. Şövalye çok gördüm. Bu arada hiç Valkür görmedim. Valkür'ü hiç kullanan görmedim. Başlasam mı? Yok, bekleyeceğim. Bir şeyler atacaksın ya. Ama abi elindeki deste senin hızlı, senin başlaman lazım. Ben başlıyorum tamam ya. Adamın elinde goblin var. Yani elindeki deste hızlı bir deste kesinlikle. Ne oluyor değilsin ha? Şimdi bunu atıcıya atamam. Atıcı arkadaki atıcıyı da bayıltır. Şöyle bir şey yapacağım ya. Dikkat dağınıklığı. Tamam. Elimde zehirim de var. Şöyle bıraktım. Muhafızlar da bayılsın orada. Atıcı da bayılsın. Zaten elimde yarasalar da var. Vurabildiğimizde vurmuş olduk. Süper. Kanka böyle bir E, soldakiler vuruyor. Sıkıntı değil ama. Sıkıntı mı lan o? Harbiden sıkıntı. Adam benim kadar vurdu neredeyse ya. Lan onca atak yaptım. Zehir dağıttım. Adam benden neredeyse eşit vurdu ya. Tamam. Az çok destesini anladım. Bomba kulesi var. O yüzden bizim bol bol atak yapmamız lazım. Şimdi atıcısı da bir problem arkadaşlar. O yüzden gece cadısıyla, gece cadısıyla çıkacağız. Ee, yarasalar en azından işi götürür. Evrimli yarasalar da elime geldi. Bir atak daha yapacağım. Şöyle saldım. Ay zehir attı. Oğlum ben de attım lan oraya zehir. Gece cadısı sen adamsın. Şöyle bıraktım. Eyvah eyvah. Şöyle de böldüm. Lan en arkaya atmış be. Siz bir durun kızlar. Can yakarsınız. Kanka elimde yarası, şey, evrimli yarasalar da var. Şöyle yapacağım. İlk baş bir şey atayım mezarlığı. Arkasından da evrimli yarasaları atayım. İş çıkarsınlar. Süper. Muhafızları öne attığı için arkaya bir şey atamıyor şu anda. Abi gitti kulen. Dayı! Gitti kulen dayı! At lan fıçıyı. Yes. Cadı. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Eğer bu maçı da kazanırsak onuncu galibiyetimizi de almış olacağız. Ve hedefimize ulaşmış olacağız arkadaşlar. Oradaki çift kart veren sandığı alacağız. O bizim için kafi. Ulan bu arada elmasım var mı onu da bilmiyorum ha. Ödüller var ama elmas var mı onu hatırlamıyorum şu anda. Muhafızlar. Şöyle gel arkadaşlar. Okçular bir dursun. Oo, bu dayı da ikiye bölmeyi seviyor. Şöyle bir atağa kalkıyorum. Vurun lan şuna. Vurun lan şuna. Abi tamam. Evrimli şey, iskele şeyi çıkarttın. E, ruhu, elektro ruhu. Atıyorum babuş. Aynen öyle. Böyle bakın çocuklar. Bak bak. Oo, bak bu çok sıkıntı ya. Lan çarpma ne ya?
İyi vurmadı, tamam. Ama abi elimdeki deste ya tamam anti at anlıyorum. Okey. Ama bu de hani turnuvanın içerisinde ulan hem çarpma hem de elektro ruhu kullanan ilk kez gördüm ya. Tamam. Eğer kraliyet devi atarsa çözebiliriz. Elimizde evrimli okçu var. Hocam iki tane evrimli de atıyorum ki bir tane evrimli vurmasın diye ya. Öldürmez onlar onu. Yürüyün lan çocuklar. Vururuz oraya. Çarpma işe yaramaz. Evrimliler vuruyor. Hiç bağırma. Hiç bağırma. Bayılttık. Abi süper oldu be. Atak yapacağım da korkuyorum ya. Elinde mini pekkası var. Çarpmayı da kullandı gerçi de. Eğer atarsan direkt ben atarım. Savunmada kalabiliriz. Çaktırmadan atak yapıyormuşum gibi gösteriyorum ama arkadaşlar zehre döneceğim. Aynen öyle. Tertemiz. Şöyle bırakırsak abi bu işi çözeriz. Tamam çek onu kanka. Ya okları da var. İnanılmaz. Şöyle gelin. Zehir atacağım hocam. Birazcık hasar alabiliriz. Problem yok. Çok iyi, tamam. Bir tane daha zehire iş bitiyor. Hatta dur yapmayayım. Yaparsam bayılabilirim. Kanka yanlış attın derken evrimli okçular. Vurdurmayın. Aynen öyle. Bir tane daha attım zehir. İnşallah yeter. Gitti o kanka. Gitti o. Hocam mezarlık atıyorum. Bir tane de olsa vurmaları lazım. Dur lan balıkçı. Vurun adam gibi adamsın. Oğlum seni var ya. Öyle böyle bıçmadık lan. Öyle böyle bıçmadık. Bu adam full artı full antiydi bize. Evrimli okçu seni yedi. Burada mısın? Gel gel gitme. Gel. Gel oğlum gel gel. Gitme gel. Gel buraya gel. Geri gel. Evet arkadaşlar sağlam bir bıç attıktan sonra on galibiyete kadar da ulaşmayı başardık ve onuncu galibiyetteki çift kart veren sandık zaten benim için önemliydi. Aha da bu sandık işte bunun için bütün ödül hediye arkadaşlar oynamamız. Yani buradaki şey de bittikten sonra buradaki hediye ve ödülü de alacağım. Onun da videosunu gene sizlere paylaşırım. İki tane mağlubiyet aldım. Onları da gene muhafızı destelere karşı aldım. Anlamadığım şekilde uçan makine ve minyonlu bir deste vardı. Ona karşı yenildim. Ee, bir tanesini bir tanesini hatırlamıyorum nasıl yenildiğimi. Evet videoyu sonlandırıyorum. Umarım izlerken de keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.